Eğer Türkler Amerika'yı Avrupalılardan önce keşfetseydi, dünya nasıl bir yer olurdu? Peki, Türkler Amerika'ya ulaşabilir miydi? Osmanlı ve Türk denizcileri 15. yüzyılda güçlü bir donanmaya sahipti. Piri Reis'in haritası Amerika kıyılarını bile gösteriyor. Eğer Türkler Amerika'ya ulaşsaydı, Kızılderililer ile karşılaşmaları kaçınılmaz olurdu. İlginçtir ki bazı Kızılderili dillerinde Türkçe ile benzer kelimeler olduğu iddia ediliyor. Türkler Amerika'da kalıcı olsaydı, bozkır kültürü ve İslam dünyası kıtanın kaderini değiştirebilirdi. Moğollar gibi atlı savaşçılarla benzer bir fetih modeli izlenebilirdi. Osmanlı İmparatorluğu deniz aşırı topraklara pek ilgi göstermedi. Ancak Amerika'da güçlü bir Türk kolonisi kurulsaydı, Avrupalılar kıtada bu kadar rahat ilerleyemezdi. Belki de Amerika'da bir Türk devleti kurulabilir ve kıtada güçlü bir medeniyet doğabilirdi. Hatta bugünkü ABD'nin bayrağında Osmanlı hilali bile olabilirdi. Eğer Türkler Amerika'ya ulaşsaydı, Avrupalılar kıtayı bu kadar kolay ele geçiremeyebilirdi. Belki de günümüz dünyasında Latin Amerika ve Kuzey Amerika'da Türk etkisi çok daha belirgin olurdu. Tarih farklı şekillenseydi, bugün dünya nasıl olurdu? Eğer Türkler Amerika'yı keşfetseydi, sence nasıl bir dünya ortaya çıkardı? Yorumlara yaz. Böyle videoların devamı için bu videoyu beğen ve abone ol.